Çemberde açılar soru çözümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Çemberde açı konusunun özelliklerini bir önceki videomda sizlerle paylaşmıştım. İsterseniz bu soru için gerekli olan merkez açı ve çevre açı özelliklerini gelin bir daha hatırlayalım. Merkez açı adı üstünde köşesi merkezin üzerinde olan bir açıydı ve gördüğü yaya eşitti arkadaşlar. Gördüğü yay alfa kadarsa merkez açımız da yine alfa kadardı. Çevre açı ise köşesi çemberin çevresi üzerinde olan açıydı. Bakın köşesi çemberin üzerinde, gördüğü yayın yarısına eşitti arkadaşlar çevre açı. Bakın gördüğü yay iki alfa ise çevre açımız kaç alfa arkadaşlar? bir alfa olacak demiştik. Peki şimdi sorumuz üzerinde bunları nasıl uygulayacağız? Onu bir inceleyelim isterseniz. Bakın A B C ile A O C açılarının toplamını bize yüz beş derece olarak vermiş. E bakıyorum A B C açısı burası. Ben bu açıya x dedim. A O C açısı da burası ve ben bu açıya y dedim arkadaşlar. Peki hangisi merkez açı, hangisi çevre açı? Arkadaşlar x çevre açıdır, y ise merkez açıdır. Merkez açı gördüğü yaya eşittir. Bakın A C yayı da y kadardır. Peki y aynı zamanda iki x yapar mı gençler? Kesinlikle yapar. Neden yapar? Çünkü çevre açı gördüğü yayın yarısıdır. Çevre açı x ise gördüğü yayın iki x olması gerekir. Peki x ve y açılarının toplamı bize burada kaç verilmiş gençler? yüz beş verilmiş. Bakın x artı y bize yüz beş verilmiş. Peki ben y yerine iki x yazarsam üç x yüz beş yapar. X de buradan otuz beş derece çıkar arkadaşlar. Peki benden istediği şey ne? A, O, C açısı. Yani benden y'yi istiyor arkadaşlar. E, y iki x olduğuna göre iki çarpı otuz beşten cevabımız yetmiş çıkar ki doğru cevap Denizli'dir gençler. Şimdi ikinci sorudayız arkadaşlar. Bakalım ikinci soru ne diyor bize? Arkadaşlar yine işte A B O açısı yirmi derece olarak verilmiş. A C O açısı on beş derece olarak verilmiş ve bizden B O C açısını istiyor. Yani şuradaki açıyı bizden istiyor arkadaşlar bakın. Şöyle taradım istediği açıyı. Sonra dedim ki bir hatırlatma yapalım dedim. Yani bu hatırlatma şu arkadaşlar. Merkezi çembere birleştiren doğru parçalarının her birine yarıçap denir. Ve bu yarıçaplar kendi arasında birbirlerine nedir arkadaşlar? Eşittirler. Peki bunu bu soruda nasıl uygulayacağız? Bakalım. O B bir yarıçaptır.
O C de bir yarıçaptır ve bunlar birbirlerine nedir arkadaşlar? Eşittir. Eğer ben A O'yu birleştirirsem bu da bir yarıçaptır. Bu da onlara eşittir. Bakın burada sağlı sollu iki tane ikizkenar üçgen elde ettim. Taban açıları eşit olacağı için burası yirmi derecedir. Burası da on beş derecedir arkadaşlar. Ve sonra şunu söylüyorum bakın. B A C açısı gençler. B A C açısı bir çevre açıdır. Bu açının tamamı, bakın bu açının tamamı kaç derecedir? yirmi artı on beşten otuz beş derecedir. Peki çevre açı gördüğü yayın yarısıydı. Bakın otuz beş B C yayını görüyor. Bunun yarısı olması gerektiği için o zaman B C yayı kaç derecedir? yetmiş derecedir. Peki bizden istenilen açı nedir? Bir merkez açıdır ve bu da gördüğü yaya eşittir. Yani bu B C merkez açının gördüğü yay olduğu için B C yayı yetmiş olduğundan benim cevabım da yetmiştir arkadaşlar. Yani doğru cevap Edirne'dir diyebiliriz. Şimdi geldik üçüncü soruya arkadaşlar. Üçüncü sorunun çözümüne geçmeden önce çok basit bir özelliği hatırlatmak istiyorum size. Tüm çember yayı arkadaşlar üç yüz altmış derecedir. E, çapın her iki tarafında kalan kısımları da yüz seksener derece olmak zorundadır. Bence bu özelliği birçoğunuz zaten biliyordunuz gençler. Peki bunu bu sorumuzda nasıl kullanacağız? Bakın iki tane çevre açımız var soruda arkadaşlar. Birisi otuz derece olan açı, köşesi bakın çember üzerinde. Birisi de alfa derece olan açı. Yine köşesi nerede arkadaşlar? Çember üzerinde. Peki çevre açı neydi arkadaşlar? Gördüğü yayın yarısına mı eşitti? Peki bu otuz derece ise bu otuz derecenin gördüğü yay C B yayı değil mi gençler? E, C B yayının yarısına eşit olacaksa burası otuz derece ise burası altmış derece olmak zorunda. Peki aynı özellik C B D açısı yani alfa için de geçerli değil mi? Bakın alfanın gördüğü yaya bakıyorum şimdi. Şunun tamamını görüyor gençler. Bakın C D yayının yarısı olmak zorunda. O zaman bu alfa ise buranın iki alfa olması gerekir arkadaşlar. E peki tamam da yeşille çizdiğimiz bu özelliği hala kullanmadık. Hemen kullanalım. Bakın şurası kaç dereceydi gençler? yüz seksen dereceydi. Çapın üst tarafında kalan kısım. E peki burada yüz seksen olarak verilen şey aslında iki alfa artı altmış mıdır arkadaşlar? altmış o tarafa eksi geçer, yüz yirmi olur. Alfa buradan altmış derece çıkar ki benim cevabım Denizli'dir gençler. Geldik dördüncü soruya arkadaşlar. Dördüncü soruda iç açı kuralını hatırlayacağız sizlerle birlikte. Neydi iç açı kuralı? Bakın arkadaşlar ben burada çizdim. İki tane çap olmayan rastgele kiriş çizdim.
Bu kirişlerin kesim noktası da arkadaşlar merkez olmak zorunda değil. Bunu aklımızdan çıkarmayalım. Ve aralarında alfa gibi bir açı oluşturdum. Şimdi alfa açısı sağlı sollu olarak ölçüleri x ve y olan iki tane yayı görüyor arkadaşlar. O zaman alfa nedir? X artı y bölü ikidir. Şimdi bu özelliği bu soruda biz nasıl kullanacağız onu inceleyelim. Bakın çevre açı gördüğü yayın yarısıydı. A B D açısı yani ölçüsü x olan açı A D yayının yarısına eşittir arkadaşlar. E, dolayısıyla burası kaç x'tir? iki x'tir. Bir tane daha çevre açı var bakın. B D C açısı kırk sekiz derece olan açı. Bu kaç derecelik bir yayı görmek zorunda arkadaşlar? Bakın B C yayını görüyor. doksan altı derecelik bir yayı görmek zorunda. Çünkü yarısı kırk sekiz olacak. Peki nerede iç açı var? Ona bir bakalım. Özellikle taradım arkadaşlar daha rahat görebilmeniz için. yüz derece iki tane kiriş arasında kalan açı. Peki yüz derecenin gördüğü yaylar üst tarafta iki x, alt tarafta doksan altı derece. O zaman yüz eşittir iki x artı doksan altı bölü ikidir gençler. İçler dışlar da yapabilirsiniz. Bunu direkt ikiye de bölebilirsiniz. Siz bilirsiniz. yüz eşittir, ben direkt ikiye böleceğim. X artı kırk sekiz. kırk sekiz o tarafa eksi geçer. yüzden kırk sekiz çıkarsa elli iki kalır ki cevabımız elli ikidir. Yani Denizli'dir gençler. Dış açı kuralı sorusu arkadaşlar. Beşinci soru dış açı kuralı sorusu. Dış açı kuralı neydi onu bir hatırlayalım. İsterseniz bakın çemberin dışında alfa ölçüsünde bir dış açı aldık bakın. Ee, ölçüsü x ve ölçüsü y olan iki tane yayı görüyor arkadaşlar bu alfa dış açısı. Alfa nasıl hesaplanıyormuş dış açı kuralına göre? X eksi y bölü iki, yani uzaktaki açının ölçüsünden yakındaki açının ölçüsünü çıkarıyorsunuz ve ikiye bölüyorsunuz gençler. Peki bunu sorumuza nasıl uygulayacağız? Bakın ölçüsü on derece ve yine ölçüsü kırk derece olarak verilmiş iki tane çevre açımız var. Çevre açı gördüğü yayın yarısına eşitti. Bakın on derecelik açı E F yayını görüyor. O zaman E F yayı yirmi derece. kırk derecelik açı B C yayını görüyor. O zaman B C yayı seksen derecedir arkadaşlar. Peki dış açı kuralını uygulayacak olursak x eşittir. Bakın uzakta seksen dereceyi görüyor. Yakında yirmi dereceyi görüyor. seksen eksi yirmi bölü iki yani altmış bölü ikiden cevabımız otuz olur ki cevap Ceyhan'dır diyebiliriz gençler. Çemberde açılarda altıncı sorumuzu beraber çözelim gençler. Soruda bakın bir paralellik verilmiş. A B ile C D birbirine paralelmiş arkadaşlar. Bakın biz burada Z kuralını kullanabiliriz. Nasıl mı? Bakın kalemimin ucunu takip edin. Şurada bir Z kuralı mı var arkadaşlar? Bakın tekrardan üzerinden geçiyorum. Z kuralı neydi? Şöyle bir hatırlatalım isterseniz. Köşelerdeki açılar birbirine eşitti. Burası otuz derece ise bu köşede otuz derece olacak arkadaşlar. Bakın kalemimin ucunu takip ederseniz çok rahat bunu göreceksiniz. E peki otuz dereceyi gördük de ne oldu? Devam ediyorum. Bakın merkezi çembere birleştiren doğru parçaları birbirlerine eşitti ve biz bunlara ne diyorduk arkadaşlar? Yarıçap diyorduk. O zaman baktığınızda merkezi çembere birleştiren iki tane doğru parçası gördüm bakın bu üçgende. O C ve O D. Bunlar yarıçaptır ve birbirlerine eşittir gençler. E burada O C D ikizkenar üçgen oldu. E taban açılar birbirine eşit olmak zorunda o zaman. Burası otuz derece ise burası da otuz derecedir. E, üçgen iç açılar toplamı yüz seksen derece olduğundan buraya yüz yirmi derece kalır ki cevabımız Edirne'dir gençler. Merhaba arkadaşlar. Şimdi sırada yedinci soru var. yedinci soruda bakalım ne vermiş bize? C O A açısı yüz altmış derece olarak verilmiş. Burada göstermiş. E, O merkez olduğuna göre arkadaşlar yüz altmış derecelik açının merkez açı olması gerekir. Ve gördüğü yay eşittir. Bakın gördüğü yayı şu şekilde size çizdim, taradım. E, A C ya da C A yayı kaç derecedir? yüz altmış derecedir arkadaşlar. Peki bakın O C ile O A birer yarıçap. Bunlar birbirine nedir? Eşittir. Ya birçok yoldan çözebilirsiniz ama ben çemberi tamamlamayı seçiyorum arkadaşlar. Yani umarım güzel çizebilirim. Çemberi şu şekilde tamamladım. Sonra dedim ki ya şu mavi kısım yüz altmış ise tamamı üç yüz altmış olduğuna göre kırmızı kısmın iki yüz mü olması gerekir gençler? Peki benden istenilen C B A açısı aslında bir çevre açıdır. Hem de iki yüz derecelik yayı gören bir çevre açıdır. Ve bu yayın yarısına eşit olduğu için cevabım yüzdür. Yani Bursa'dır gençler. Evet, geldik sekizinci soruya. Arkadaşlar merkezi çembere birleştiren doğru parçalar birbirine eşitti. Ve biz bunlara yarıçap diyorduk. Bakın bunlar birbirine eşit. O A ile O C. Eğer siz O B'yi de çizerseniz O B de yarıçap olduğu için onlara eşit olmak zorunda. Yani onlara dediğim O C ve O A'ya. Bakın iki tane sağlı sollu ikizkenar üçgen elde ettim. E, taban açıları eşit olacağından dolayı burası elli derece ise burası da elli derecedir. Burası yetmiş derece ise burası da yetmiş derecedir. E, dolayısıyla x kaç yaptı arkadaşlar? elli artı yetmişten yüz yirmi derece yaptı. Yani cevabımız Bursa'dır gençler. Geldik dokuzuncu soruya. dokuzuncu soruda arkadaşlar bir paralelliğimiz var. İsterseniz önce onu bir gösterelim. O C A B'ye paralelmiş gençler. Sonra birbirine eşit olan yarıçaplarımız var bakın. Onlardan da bahsetmek istiyorum. O D merkezi çembere ne yapmıştır? Birleştirmiştir. Bu bir yarıçaptır. Peki O A da merkezi çembere birleştirmiştir. Bu da bir yarıçaptır. Birbirine eşittir. Hatta çizerseniz O B de yarıçaptır. Hatta O C de yarıçaptır arkadaşlar. Bunların hepsi merkezi ne yapar? Çembere birleştirir. Peki bir sürü ikizkenar üçgen elde ettim bakın. O A B ikizkenar bir üçgendir. Taban açıları birbirine eşit olmak zorunda. O zaman burası elli derece ise burası da nedir? elli derecedir. Hatta bir tane de Z kuralımız var. İsterseniz onu da şöyle karalayarak göstereyim. Kırmızıyla karalıyorum bakın. Şurada bir Z kuralımız var. E, Z kuralında köşelerdeki açılar birbirine eşit olacaktı. O zaman bakın kalemin ucuyla da üzerinden geçiyorum daha rahat görün diye. Burası kaç derecedir yine? elli derecedir gençler. Ya A C B ikizkenar üçgen değil miydi? O C ile O B birbirine eşit değil miydi gençler? E, ikizkenar üçgenin tepe açısı elli derece ise geriye yüz otuz derece kalır. Çünkü üçgen iç açılar toplamı yüz seksen derecedir. E, yüz otuzu da iki eşit parçaya bölersek eğer altmış beş altmış beş paylaşacaklar taban açılarına gençler. E, benden istediği açı zaten O C B açısı yani altmış beş derecedir gençler. Cevabımız Ceyhan'dır o zaman. onuncu soruya geldik arkadaşlar. onuncu soruda yeni bir özellikten bahsedeceğiz. Daha doğrusu yeni değil. Biz çemberde açı özelliklerini anlatırken bir önceki videomuzda bu özellikten bahsetmiştik. Sadece tekrar edeceğiz şimdi. Bakın arkadaşlar, biz çembere iki tane teğet çizdik. Bu iki teğetin arasında kalan açıya alfa dedik. Alfanın gördüğü yaya beta dedik. Alfa ile beta'nın toplamı kaç dereceydi arkadaşlar özelliğe göre? yüz seksen dereceydi. Bu özelliğin tam yarısı başka bir özellik vardı. Niçin tam yarısı diyorum bakın arkadaşlar. Tam burası nedir? Çaptır arkadaşlar. Bakın burası çap. Tam ortadan bu özelliği ikiye böldüğümüzü düşünün. E nasıl ki bunların toplamları yüz seksen derece ise X ile Y'nin toplamı da kaç derece olacak? doksan derece olacak gençler. Peki bakın elli beş derecelik açı aslında bir çevre açı. Niye? Çünkü köşesi çevrenin üzerinde. E gördüğü yayın yarısına eşit olacaksa A C yayının toplamda yüz on derece olması gerekir. E peki ben biliyorum ki bu ortadaki çap ise şu üzerinden kalemle geçtiğim Doğru parçası kiriş çap ise bu çapın üstünde kalan yayın tamamının yüz seksen derece olması lazım. E burası yüz on sa buraya kaç derece kaldı arkadaşlar? yetmiş derece kaldı. E, yukarıdaki özelliği kullanırsak peki şimdi bakın. X ile yetmişin toplamı kaç yapacaktı arkadaşlar? doksan yapacaktı. O zaman X kaç derecedir? yirmi derecedir. Ha, bu soruyu başka bir şekilde de çözebilirsiniz. Mesela dış açı kuralını da kullanarak çözebilirsiniz. Nasıl yaparsınız onu? Bakın dış açı kuralı neydi? Uzaktaki yayın ölçüsünden yakındaki yayın ölçüsünü çıkarıp ikiye bölerdiniz. Onu da şurada yapalım isterseniz. İkinci yol diyelim. X eşittir yüz on eksi yetmiş bölü ikidir gençler. E, yüz on eksi yetmiş kaç yapar? kırk yapar. kırk bölü iki de bize yirmi sonucunu yine verir. Yani cevabımız Bursa'dır gençler.